Çok Güzel Hareketler başlıyor.
Aynalı körük olmazsa ben gelin.
Hoş geldiniz.
Kız Allah canını almasın ya. Neredeyse dudak dolgumu yutacaktım ha. Ben bunu vallahi yolarım ha. Çakma Abu Bakar seni.
Her yeri temizledim. Annem bu sefer bana hiç kızamayacak. Kız!
Şimdi tişörtünü ver, yıkayacağım ben onu.
Tamam ben ama...
Ana! Ha, oğlumun eti kirine işlemiş.
Anneciğim bu doğum lekesi.
Ben lekeli çocuk doğuracağım. Ay bismillahirrahmanirrahim. Dersler nasıl?
Sınıfta kaldım.
Keşke sen benim çocuğum olsaydın. Nasıl güzel, çabuk yıkanır, kurulanır.
Değerli evde ne var, eşya var, hepsini topla çabuk.
Bunlar kim ya?
Soldakini tanımıyorum da şu Garfield değil mi lan?
Çok Güzel Hareketler 2 yeni bölümüyle Pazar Star'da.
Çok güzel hareketler bunlar. Başlıyor şimdi mutfakta.